Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün burada zor, zorlayıcı bir parkur var. Tabii çok da zorlayıcı değil. Bir iki tur atacağız. Bugün parkur yapacağız dedik. Bugün bir sürpriz kutumuz var. Burada bir şey çıkacak. Acaba ne çıkacak? Aa, kuzenim çıktı. Kuzenim, yani teyzemin oğlu Ahmet Eren Yılmaz. Kanalı da var bunun. Size göstereceğim birazdan. altı yaşında birinci sınıfa gidiyor.
Yok yedi yedi.
yedi yaşında birinci sınıfa gidiyor. Şimdi size kanalını göstereyim. Kanalı da var. Çok abonesi yok. altı abone öyle. Böyle biraz da şeyleri var. Videoları. Shortsları. Videolardan çok shortsları var tabi. Video koymuş. Bir kuzenim. Benim tabi çok kuzenim var. En çok ziyaret ettiğim, sevdiğim kuzenimle, kuzenim olduğu için onunla video çekeceğim. Burada bir tane parkurumuz var Ahmet Eren.
Biliyorum zaten anlattım videoyu başlamadan önce.
Evet. <laughs> Burada parkurda bunların üstünden atlayacağız.
Biliyorum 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 tamam. Biliyorum, sonra buradaki ödülü indireceğiz, alacağız.
Tamam işte. Yapacağız. Yuvarlayacağız. Dur.
Sonra geri dönüş yapacağız, alacağız ödülü.
Buradaki güvenlikleri alıyoruz. Tamamdır. Başlayabilirsin. Ahmet Eren koşuyor sevgili arkadaşlar. Spora haberlerindeki gibi. Ve Ahmet Eren ödülü kazanıyor. Sıra bende.
Yok.
Emniyet kemeri gibi <laughs> güvenliğimizi alıyoruz. Ve doyuyoruz. Şimdi ben de başlıyorum. Başladım. Koşuyorum. Buradan bıraktım. Yeniden şuradan gidiyorum. Ve dur şuradan da. Ben de kazandım. Bunu <laughs> birazdan ikimiz de kazanmış oluyoruz Ahmet Eren.
Ama o benim yemeyeceğim.
<laughs>
Zaten benim bu.
Şimdi arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Ben